E orta nokta olduğu için karşıya bu şekilde paralel çizdiğimiz zaman burası orta taban olur. Üst ve alt taraf toplamlarının yarısıdır. Dolayısıyla burası on beş bölü iki olur. Şimdi Pisagor teoremini uygulayarak buradaki parçayı bulabiliriz. Buraya x diyelim. X kare artı altı kare eşittir on beş bölü ikinin karesi. Burası iki yüz yirmi beş bölü dört yapar. otuz altıyı çıkartırsak iki yüz yirmi beşten yüz kırk dört çıktı. seksen bir bölü dört olacaktır. X kare seksen bir bölü dört ise x kare kökünü aldığımızda dokuz bölü iki olarak bulunur. Buraya dokuz bölü iki diyelim. Buradaki taralı alanı bulmak istersek tabanımız beş, aradaki yüksekliği bulmamız gerekiyor. Buraya h dersek şurada beyazla gösterilen üçgenin alanını iki yoldan bulabiliriz. Dik kenarlar çarpımının yarısı veya yükseklik ile taban çarpımının yarısı. Buna göre altı çarpı dokuz bölü iki eşittir h çarpı on beş bölü iki olacaktır. İkiler gitti. üç ile sadeleştirdik iki, üç ile sadeleştirdik beş. H'ı yalnız başına bırakırsak on sekiz bölü beş olur. Yüksekliği on sekiz bölü beş bulduk. Taralı alan yükseklik çarpı taban bölü iki. Bunlar sadeleşirse sonuç dokuz çıkar. Doğru cevap C'dir.